Selam arkadaşlar, ben Darius. Survival serimizin yepyeni bölümüyle tekrar karşınızdayım. Geçen bölüm hatırlarsınız arkamda görmüş olduğunuz bu AFK mob farmını yapmıştık. Bir saat kadar burada AFK kaldım. Biraz ürün topladım, bakalım neler çıkmış. Bir saat kadar AFK kaldım, daha fazla değil. Hemen bakıyorum. Bir sandık dolu. Neredeyse iki sandığa yakın malzeme çıkmış arkadaşlar. Buradan şimdilik benim işime sadece ipler yarayacak. Biraz da barut alacağım. Hemen şehre geçeceğim buradan. Şehrimizde birkaç bir şey daha yaptım yine iki bölüm arasında. Onları göstermek istiyorum size. Daha sonra bugünle ilgili yine çok çılgın planlarım var arkadaşlar. O çılgın planlardan biri de baskın farm yapmak. Minecraft'ta yapılabilecek en güzel, en verimli, en çok verim alınabilen baskın farmını hem de XP farmı olarak da kullanacağım. Çünkü XP'ye çok ihtiyacım var. Bu arada öldüm arkadaşlar. Hem de çok kötü öldüm. Bu malzemelerin hepsini kaybettim. Lava düştüm Nether'da. Gaz tarafından fırlatıldım ve lava düştüm. Bunların hepsi yanmıştı. Köyde biraz daha uğraştım. Tekrar yeni malzemeler yaptım. Yeni büyüler ekledim bunlara. Farmdaki havuç ve patates farmından çıkan bütün havuç ve patatesleri harcadım. XP toplamak için gece vakti bir sürü mob öldürdüm. Ancak bu şekilde tekrar aletlerimi yapabildim. XP'ye çok ihtiyacım var. O yüzden bugünkü planım özellikle hem baskın farmı, dediğim gibi Minecraft'taki en verimli baskın farmı bugün yapacağım farm, hem de o farmı XP farmı olarak da kullanacağım. Güzel projelerim var. Şimdi köye geçelim. Köyde de yapmış olduğum birkaç değişiklik var. Onları göstermek istiyorum size. Daha sonra önce Nether'a gideceğiz. Nether'ın çatısına çıkmak istiyorum bugün. Nether'ın çatısından öncelikle portal açacağım. Çatıdan artık gidip gelmek istiyorum Nether'a. Daha sonra da ilk bölümde gördüğümüz hemen spawn'ın yanındaki baskın farmını o tarafa yakın bir yere, yine okyanusa kuracağım tabii ki. Fakat ona yakın bir yere bir baskın farmı inşa etmeye başlayacağım. Bugünkü bölümdeki planlarımız bu şekilde. Köye geçiyorum. Orada yaptığım yenilikleri size göstereceğim hemen. Evet, tekrar şehirdeyiz arkadaşlar. Şurada yeni bir ev ekledim. Ara bölümde biraz yine şehrin üzerinde çalıştım. Şöyle bakarsanız eğer, mesela geçen bölümde konuşmuştuk yollar çok mu sırıtacak diye. Şimdi yollara tam iki yolun arasına yaptım bunu, mesela bu evi. Şöyle baktığınızda mesela buralarda evle dolduğu zaman bu yollar hiç sırıtmayacak. Bence gayet güzel gözükecek. Nether'a gitmiştim iki bölüm arasında, dediğim gibi orada öldüm zaten. Oradan birkaç tane bu Nether'daki yeni bitkilerden topladım. Bence çok güzel duruyorlar arkadaşlar dekorasyon için. Şuna bakar mısınız? Şu kırmızı çalımsı şey. Aynı şekilde şurada arkada bir yeni mantara benzeyen ağaçlardan olması lazım. Evet, yine burada. Bence gayet güzel duruyorlar. Şu aralara biraz bazalt ekledim. Çakıl ekledim. Evlerin etrafındaki boş alanlar bu şekilde olacak. Dediğim gibi çok fazla çimen kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Yeşillikleri evlerin etrafındaki bu yapraklarla sağlamak istiyorum. Ve ağaç. Fark ettiyseniz bütün ağaçları kestim. Bu bölgede hiç ağaç kalmadı. Çünkü normal ağaçlar kullanmak istemiyorum. Özel ağaçlar yapacağım. Hatta şurada bir tanesini yaptım. Hemen şöyle yakından göstereyim. Kafama göre değişik farklı ağaçlar yapacağım. Genellikle normal meşe ağaçlarının yapraklarını kullanıyorum. Böyle güzel bir ağaç çıktı meydana. Elmalar var gördüğünüz gibi. Elmaları nasıl yaptığımı soranlar olacak şimdi. Hemen bir örnek göstereyim. Şuraya bir elma koyayım sizin için arkadaşlar. Yine bu Armor Statues moduyla yapıyorum. Kırıyorum. Koydum statümü. Onun kitabı var burada. Aldım bunu. Kitabı. İlk önce şuradan kolları göster var. Kolları göster diyorum. Arkadaşın eline bir tane elma tutturacağım. Sonra tekrar açıyorum. Sona gidiyorum. Son sayfaya. Burada item yüzeyde gösteriyor. Tıklıyorum item yüzeydeye. Bu şekilde diklemesine yüzeyde duruyor elma. Şimdi ben onu tekrar açacağım. Üçüncü sayfada burada yönlendirmeler var. Oradaki itemi yönlendirme var. Y yükseklik biliyorsunuz, aşağıya da yukarı. Artı olarak yaptığımda yukarı doğru yükselecek. Artı 8 dedim. Bir adım çıktı. Bir artı 8 daha dediğimde bir adım daha çıktı. Bir adım daha çıktığımda oraya değecek. Tekrar bir adım daha yukarı çıkartıyorum. Buradan Y artı 8'den. Evet, bakın tam yaprağın altında kaldı elma. Sanki bir elma ağacı görüntüsü oldu. Sonra bunları kırıyorum tekrar. Oradaki armor stand görünmeyecek. Orada bir elma var gibi. Hatta yanına başka bir şey de, başka bir elma da koyabilirim. O yüzden açıyorum. Yine son sayfaya gidiyorum.
Burada lock var. Kilit. Kilitledim oradakini. Bakın kilitlendi. Artık burada başka bir armor stand daha koyup bir elma daha ekleyebilirim. Bu elmaları da bu şekilde ekledim. Dediğim gibi şehirde bunun gibi özel ağaçlar kullanacağım. Yani normal Minecraft ağaçlarını kullanmayacağım da bu görmüş olduğunuz değişik farklı tarzlardaki ağaçlardan yapacağım. Şöyle uzaktan bakalım nasıl duruyor yine. Bence gayet güzel duruyor. Bir tane ışık astım hemen yan tarafına. Şuraya da bir ışık bıraktım. Geceleri alttan aydınlanmış şekilde çok hoş duruyor orası arkadaşlar. Güzel. Şehrimizin birkaç yerine bunun gibi ağaçlar ekleyeceğim arkadaşlar. Ağaçlarım genellikle bu şekilde olacak. Yani kendim yapacağım. Doğal, normal ağaçları koymayacağım da farklı farklı şekillerde irili ufaklı, daha büyüklerini, daha küçüklerini, çalı tarzı olanları yapacağım. Yani özel ağaçlar yapacağım her yere. Şimdi artık ne yapalım? Baskın farmımızı yapmak için öncelikle baskıncıların olduğu kuleye gideceğim arkadaşlar. Oranın bir koordinatını almam lazım. Oraya bir portal açacağım Nether'dan. Öncelikle koordinatları alacağım. Daha sonra Nether'a geçeceğim. Nether'ın çatısına çıkmam lazım. Nether'ın çatısına çıktığımda bir bedrock kıracağım. Artık Nether'a giriş çıkışı bunu da Nether'ın çatısına bağlamak istiyorum. Çünkü aşağısı çok tehlikeli benim için. Dediğim gibi bir önceki bölümle bu bölüm arasında Nether'da öldüm bir kere. Her şeyimi kaybettim. O yüzden Nether'ın çatısına çıkmak istiyorum. Oradan yapacağım bütün ulaşımımı, bütün portalları oraya taşıyacağım. Şimdi üstümü bir değiştireceğim. Üstüme elmastan bir kıyafet yapmak istiyorum. Daha sonra buradan koşturarak o baskıncıların bulunduğu outpost'a gireceğim. Oradan oranın koordinatlarını alıp Nether'a gidip Nether'da bir portal kuracağım. Mekanın sahibi geri geldi gençler. Pistten çekilin bakalım. Hop. Şuradan geçeceğim. Hemen. Giriş kapısı ne tarafta? Hemen içeri dalmam lazım. Burada değil. Buradaymış. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hop. Aman aman. Elmas zırh var arkadaşım üzerimde. Bana bir şey yapamazsın burada. Evet arkadaşlar, geldim outpost'a. Yukarı çıkacağım. Yukarının koordinatlarını alacağım. Buraya da bir tane hemen portal inşa edeceğim. En üst kata. Ne varmış? Bir tane XP şişesi var. Bunları alalım. Odun vesaire onlara gerek yok zaten. Dark Forest'ın içindeyiz. Çatıya çıkacağım. Çatıya. Hatta bakalım buraya da inşa edebilirim. Buraya hemen bir portal inşa edeceğim. Biraz ışıklandırayım burayı da. Diğer moblarda olmasın.
Hemen buraya bir portal inşa edeceğim. Buradan da Nether'a gidip hemen Nether'ın çatısında buraya denk gelecek şekilde yukarıda bir portal daha inşa edeceğim arkadaşlar. Şehirdeyim tekrar. Nether'a geçeceğim şimdi. Nether'ın çatısına ben geçen bölüm kazmıştım. Yukarıda tek blok şeklinde bir blok buldum. Oraya çıkacağım. Oradan Nether'ın çatısına hemen portalımızın üstüne denk gelen noktada tek blok olarak bir bedrock var arkadaşlar. Oradan Nether'ın çatısına çıkacağım. Evet, şu an en yukarıdayım. Şuradaki blok tek mesela. Bunun altı boş. Şöyle bakayım hemen. 3'e basalım. Burada görmüş olduğunuz blok sağ tarafta targeted bloka bakarsanız eğer 127 yükseklikte gösteriyor. Burada bunun üzerinde başka blok olmaması lazım arkadaşlar. Ben bunun koordinatını alıyorum. Eksi 45, eksi 89. Tam bunu yukarıdan şimdi yukarıya çıkacağım. Onu da en kolay yapmanın yolu, hiç acı çekmeden yapmanın yolu. Bu karlar var arkadaşlar. Kar blokları. 1, 2, 3, 4, 5 tane kar bloğu koyuyorum. 6 da olabilirdi, tam hatırlamıyorum. 5 olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ender Pearl'ımı aldım. Attım oraya. Bakın tam şu an kar bloklarının üzerindeyim. Kafam dışarıda fakat arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Kafam dışarıda kaldı şu anda. O yüzden acı çekmiyorum. Kafam oraya sıkışsaydı acı çekebilirdim ama şimdi acı çekmiyorum. Tekrar normal moda geçiyorum. Zıplayacağım şimdi olduğum yerde. Zıplıyorum. Zıpladım ve Nether'ın çatısındayım artık arkadaşlar. Evet, meşalenin üzerinde durduğu blok aşağıdan baktığımızda gördüğümüz o tek blok. Bunu kırmaya çalışacağım şimdi arkadaşlar. Daha önce videosunu gördüm ama ilk kez deneyeceğim. Hatta %100 çalışıyor diyorlar ama daha önce hiç denemedim. Büyük ihtimal öleceğim burada bunu ilk denememde. Normalde tam şurası. Buraya bir piston koyuyorum. Buraya bir tuzak kapısı koyacağım. Buradan aktifleştirdiğimde önce bu TNT patlıyor. Şunu yok ediyor. Sonra buradaki TNT patlıyor ve bunu yok ediyor. Ben burada şu şekilde altta olacağım. Bu açıldı, piston açılacak oradan enerjiyle beraber. Şuraya yeni piston spamlamaya çalışacağım. Spamlandığı an altındaki blok kırılıyor. Ama dediğim gibi daha önce hiç denemedim. Büyük ihtimalle burada öleceğim. Hatta bu elmasları da ölmemek için giymiştim ama dibimde iki tane TNT patlayınca büyük ihtimal öleceğim. Hadi bakalım deneyelim arkadaşlar. Burada önemli olan o spamlamayı doğru zamanda yapabilmek. Yani şuradayken şuraya tam şuraya tıklıyorum. Obsidian'in yanına gelecek şekilde tıklayacağım. Doğru zamanda koyarsam oraya pistonu altındaki bedrock kırılacak. Evet. Haydi bakalım. 1, 2, 3.
Oldu mu acaba? Baltam nerede benim? Diyorum. Olmamış arkadaşlar. Tekrar deneyeceğim. Allah'tan bu obsidiyenler beni koruyor. Oldu. Sonunda oldu arkadaşlar galiba. Oh be. Sonunda. Yaklaşık 20-30 kere denedim arkadaşlar. Sonunda oldu. Buradan portal açtım ama köye çok uzak bir yere çıktı bu. Bunu kıracağım. O köydekinin koordinatlarını alıp tekrar yapacağım. Şimdi bakalım 43'e 88'deyim. Eksi 61'e eksi 19. Burayı yapacağım portalın tahminen tam olarak outpost'un üzerine çıkması lazım arkadaşlar. Hemen bakalım. 3 2 3. Haydi bakalım. Evet, doğru. Buraya linklendi Nether'ın çatısından. Buraya portal yapmamın sebebi arkadaşlar, farmı çalıştırmak için biliyorsunuz ki şu bayraklı arkadaşları öldürmeniz gerekiyor. Buradaki. O yüzden daha kolay ulaşabilmek için buraya ve farma yukarı, şimdi farmı dediğim gibi okyanus bölgesinde yapacağım. Okyanustan buraya gelmek de çok zor oluyor. O yüzden en mantıklısı, en kısa yol buraya bir portal. Okyanustaki farma bir portal yapacağım. Yukarıdan Nether'ın çatısından portallar arasında hemen hızlıca gidip geleceğim. Buradan öldüreceğim. Buradan da direkt portalla farma geçeceğim. Farmda da orada öldürmeye devam edeceğim bu yağmacıları. İkinci görevimiz, buradan okyanusa geçeceğim. Önce şehre geçip malzemelerimi alacağım. Daha sonra okyanusa geçeceğim ve orada da farmı inşa etmeye başlayacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, Minecraft'ta inşa edilebilecek en verimli yağmacı farmını inşa edeceğim bugün. Bir dakika içerisinde Full bir yağmayı komple bitirebiliyorsunuz. Bir dakika, yani bölüm bölüm değil, hani birinci bölüm ikinci bölüm diye geliyorlar ya dalga dalga. Dalga dalga değil, tüm dalgalar bir dakikada bitiyor.
Dalga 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 dalgalanıyor.
Şöyle anlatayım size, 1 saat gibi bir sürede 10 chest'ten fazla malzeme toplayabiliyorsunuz bu farmla ve XP, aynı zamanda XP farm olarak da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü çok fazla XP veriyor. Şimdi onun yapımına başlayacağım. Okyanusa geçeceğim buradan. Evet arkadaşlar, farmın inşaatını tamamladım. Nether'dayım tekrar. Burası Outpost'a açılan portal. Farm içinde bir portal yaptım ileride. Önce geçeceğim. Bir tane bayraklı yağmacı arkadaşlardan öldüreceğim. Daha sonra efekti alıp buradan da farm'a gideceğim. Bakalım farmımız çalışıyor mu? Gel buraya, gel gel gel.
Evet. Gönüllü denek olduk. Şimdi gidelim farmımıza. Bakalım farmımız çalışıyor mu? Evet arkadaşlar, bu portalda farma çıkan portal. Diğer taraf biraz sesli olacak çünkü bir clock çalışıyor hızlıca. Farm aktif şu anda. Karşıya geçtiğimde hemen hızlıca farmı başlatacağım ve bakalım çalışıyor mu farm. Yağmacıları kesmeye başlayacağım. Haydi bakalım. Evet, geldik. Oo, çok gürültülü. Hem yağmur var hem farm çalışıyor. Arkadaşlar yukarıda doğuyorlar. Aşağıda bir tane köylü var. Ben şimdi birazdan buradan kendimi aşağıya atacağım. Aşağıdaki köylüyle yakın temasa geçiyorum. Bu şekilde başlıyor baskın. Ama doğabilecekleri başka bir yer olmadığı için en yukarıda doğuyorlar. Oradan aşağıya düşüyorlar. Ben de şurada bir ara var. Şuradaki aradan keseceğim. Bu sürekli her bir dakikada bir tekrarlanıyor bu sistem. Buradaki kapak açılıyor. Beni aşağıya düşürüyor. Daha sonra buradaki su elevatörüyle şeyle ne denir? Adını unuttum. Su asansörüyle yukarı çıkıyorum. Buradaki pistonlar beni oraya itiyor. Ben oradan tekrar kesmeye devam ediyorum. Bir her dakikada bir tekrar yenileniyor. Tekrar yeni baskın başlıyor bu şekilde. Şurada şunu aktif edeceğim. Şu an aktif olması lazım. Bakalım, izleyelim. Akıyor mu bunlar? Evet. Şöyle şu kapağın üzerine geçiyorum. Burası tam durmam gereken yer. Buradan da vura vura hepsini öldüreceğim. Haydi bakalım, birazdan kapak açılacak. Aşağıya düşeceğim. En aşağıda köylü var bir tane. Köylüye yaklaştığım an başlayacak baskın. Orada ben tekrar yukarı, evet düşüyorum şu an, bakın düştüm. En üstte bakarsanız başlıyor şu anda baskın. Ben tekrar asansör beni yukarı çıkarıyor. Tam az önce durduğum noktaya bırakacak beni. Tekrar oraya geldim. Şimdi borazanları duymaya başlarız. Evet, arkadan geliyor borazanların sesi çok az şu an. Şu an buraya düşmeye başlayacaklar ve ben de buradan sadece tıklayarak devam edeceğim. Sağ üst köşeye bakarsanız tekrar geldi şu an bana Bad Omen. Çünkü bir tane daha bayraklı arkadaş öldürdüm. Bu böyle saatlerce hiç durmadan devam edebilir arkadaşlar. İsterseniz burada bir oto tıklama programı da yükleyebilirsiniz ve burada sabit bırakabilirsiniz. Bütün gün kessin böyle sizin için. Dediğim gibi 1 saat gibi bir sürede yaklaşık 10 sandığa yakın malzeme çıkıyor arkadaşlar bundan. Yani 1 saat durmanız bile size günlerce, haftalarca yetecek malzemeyi çıkaracak buradan.
Tekrar yapmayacağım. Durdurayım burada. Videoyu bitireyim. Şimdi onlar düşecekler ama kendileri düştüklerinde, hatta şunu kapatayım. Düşüp ölsünler orada. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorumlamayı, kanala yeniyseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben arkadaki arkadaşlarla bir saat kadar daha takılacağım burada. Bir sonraki bölümde de şu bakın altta 10-12 tane chest var. Bir saat kadar takıldığım zaman büyük ihtimal o chestlerin hepsi dolacak. Bir sonraki bölümde orada ne kadar malzeme olduğunu göstereceğim sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.